F NAF çekiyoruz. Görüyorsunuz zaten, kör değilsiniz. Evet, üçüncü gecedeyiz. En son hatırlıyorsunuz. Doruk. Zirve sıfır ikiye abone olun. Like atın. Hepsini yapın arkadaşlar. Çok istiyorum bu arada. Zirve sıfır iki. Lütfen abone olun. Abone olmayanlar abone olmayanlar abonedir. Abone olmayanlar abonedir. Bakayım. Çık, hemen çıkıyor en son. Oha, yavaş. Buraya gelmiş. O, tamam. Burayız burada. Ne lan? Tamam, bu burada. Oğlum ne zaman sakin olacaksınız? Oğlum ne oluyor ya? Hepsi birden çıktı ha. Bu burada. Su kurmuş. Freddy Fazbear çıkmış. Oğlum nereye çıkıyorsunuz hepiniz? Şu oyunda Freddy Fazbear'ı hareket ederken görmedim ben. Vur sen kapıma, umurumda bile olmayacak. Bu burada. İkiniz de buradasınız. Sen burada değilsin. Sen buradasın. Bu, bu Foxy Reis'i çıkar. Koşa koşa gelir şimdi bu. O yüzden kapıyı açmayacağım. Bak burada Bonnie Reis var. Çok hızlı koşuyor ya. Deli. Sevmiyorum işte yani. Surprise'ları sevmiyorum. Chica mutfakta birazcık etrafı dağıttı. Çok azıcık. Etraf dağınıklığı çok azıcık ama. Çok az. Bonnie hala burada. Tamam. İki kapıyı açabilir miyim? Yok, birisini açabilirim. O neydi? Fazbear mı? Bekle bakayım. Evet, o Freddy. O Freddy. O bir Freddy. O bir Teddy.
Oğlum ben de diyorum ki bu Freddy nerede pusuyor? Baba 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 tipe bak. Meğersem her zaman burada pusuyormuş adam. Koş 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 camışım benim, koş. Koş. Sen koş. Freddy sakin lan. Oğlum bu Freddy de hiç sakin değil ha. Bir ham yapıyor var ya. Diye yapıyor bizi. Lapır lapır yiyor bizi adam. Chica list list let le. Evet biliyorsunuz konuşamıyorum. Bu burada. Burası kapalı mı? Yok, açmayacağım. Oy, nasıl tahminciyim? Nasıl tahminciyim? Nasıl tahminciyim? Saat üç ve şarjım otuz yedi. Oo, oo. Sakin ol Chica reis. Burada kimse yok. Bak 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 bak, ikisi ikiniz de birden mi geldiniz siz? Bak bir burada, Faz bir. Bu, vurmasan olmaz mı canım? Olmayacak. Vurmasa olmaz. Olmazsa olmaz. Ne? Onların ikisi yan yana mı? Bir de yan yana geçmişler. Oğlum bırakın da birazcık kapımı açayım lan. Birazcık sade yapayım. Vurma. Lütfen canım. Vurmaya ne gerek var? Evet, galiba gene aynı şeyi yapacağım ya. Şu kapıya vurmasanız. Sen buradasın hala. Kapıyı açmamı bekliyorum. Sen de buradasın. Okey. Çok normal. Ben yani alıştım oğlum size, alıştım. Koş. Koştu biliyormuş. Sen buradasın. Kim öyle hareket? Kim öyle hareket etti? İkisi burada. Yeni yiyecekler beni abi. Yiyecekler. Ham yapın beni hadi. Çok iyi.
üç, iki, bir, sıfır. B. Bu tip ne oğlum? O sırada FNAF bir film ama. Sıcak. Sıcak. Oy. Bum. Biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Yakıştıra diyelim. Foxy selam veriyor, gidiyor. A yapıyor, biliyor. Bu da aynı, bu da aynı. Bak. Bugünlük bu kadar da bay bay.